İşgalden kurtarılan o topraklara gidecek, Şuşa'yı ziyaret edecek Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile birlikte ve bir sözleşmeye imza atılması bekleniyor. Aynı zamanda Euro 2020 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda mücadele eden Ay Yıldızı millilerimizin Galler'le oynayacağı maçı da izlemesi bekleniyor Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Biz NATO Liderler Zirvesi gerçekleşecek, o ziyaretin ayrıntılarını alacağız şimdi. TRT Bakü muhabiri Fatih Avanos karşımızda. Evet Fatih, Dağlık Karabağ işgalden kurtarıldıktan sonra iki lider zafer geçidinde bir araya gelmişlerdi Bakü'de. Şimdi NATO Liderler Zirvesi'nden sonra Dağlık Karabağ Şuşa'ya gitmesi bekleniyor iki liderin ve aynı zamanda A Milli Futbol takımımızın Galler'le oynayacağı karşılaşmayı izleyecekler. Detaylar sende.
Göktuğ Kırca, evet, Brüksel'deki ziyaretini, temaslarını tamamladıktan sonra akşam saatlerinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Azerbaycan'a gelmesini bekliyoruz. Tarihi ziyaret için Azerbaycan'da tüm hazırlıklar tamamlandı ve artık geri sayım başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bekliyor Azerbaycan. Akşam saatlerinde gelecek. Yarın sabah saat erken saatlerden itibaren de Karabağ aslında yola çıkacak. Karabağ ilk kez bir devlet başkanını, bir lideri karşılayacak aslında işgal sonrasında. Cumhurbaşkanı Erdoğan önce Füzuli'ye gidecek. <clears throat> Burada Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından Karabağ'ın girişinde Füzuli'de karşılanacak ve iki lider birlikte Şuşa'ya gidecekler. Zafer yolu istikametinde Şuşa'ya gidecekler. Şuşa'daki program öğle saatlerinde başlayacak. Burada iki lider bir kere baş başa bir görüşme gerçekleştirecek. Tarihi bir görüşme olacak Şuşa'da. İlk kez bir resmi devlet başkanı orada ve Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından törenle, resmi törenle karşılanacak ve orada ikili bir görüşme gerçekleştirecekler. Ve senin de ifade ettiğin gibi de iki ülke arasında önemli kritik anlaşmalar imzalanacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ziyareti dolayısıyla orada törenler düzenlenecek demiştik. Karabağ atlarıyla bir gösteri gerçekleşecek. Hatırlarsın 2 sene önce Paşinyan'ın aslında halay çektiği, halaya benzer bir oyunla orada eğlendiği Cıdır Düzü'ne, Cıdır Ovası'na gidecek iki lider ve burada ince belli bir bardakla çaylarını içecekler. Bu da oldukça önemli. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev bunun altını hep çizmişti. Armudu ıstakanla demişti. İnce belli bardakla çayımızı içeceğiz demişti ve orada iki lider bir araya gelecek. Akşam saatlerinde de tabii dönüş olacak. Aynı zamanda ziyarete Emine Erdoğan ve yine Azerbaycan'ın birinci Cumhurbaşkanı Yardımcısı Mihriban Aliyeva da katılacak ve onlar da First Lady'ler de yine burada baş başa görüşme gerçekleştirecekler. Gerçekten tam anlamıyla tarihi günlere aslında tanıklık edeceğiz. Akşam saatlerinde geldikten sonra diğer gün, yani çarşamba günü Cumhurbaşkanı Erdoğan Azerbaycan Milli Meclisi'nde Milletvekillerine hitap edecek. Orada tarihi bir konuşma yapacak. 27 Eylül'de başlayan 44 gün süren o süreçte daha sonrasında 30 yılın ardından işgalden kurtarılan toprakların ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan burada Azerbaycan parlamentosundan milletvekillerine hitap edecek. O da çok önemli ve tarihi bir konuşma olacak. Yine Azerbaycan Devlet Kanalı, Türkiye Radyo Televizyon Kurumu canlı yayınla bu konuşmayı tüm dünyaya aslında naklen verecek bu yayınları. Diğer taraftan çarşamba akşamı milli takımımız da Azerbaycan'da. O yüzden de gerçekten çok tarihi ve Türkiye ve Galler maçını iki lider, iki devlet başkanı birlikte beraber izleyecekler. A milli takımımız da pazar akşamı gelmişti Bakü'ye ve onlar da dün ilk antrenmanlarını yaptılar. Şenol Güneş ve öğrencileri aslında moraller bozuk gelmişlerdi ama Azerbaycan'da kendi evlerinde gerek Türk taraftarlar gerek Azerbaycan Türk'ü taraftarlar müthiş bir destek var, sevgi gösterisi var. Burada morallerin yükseldiğini ifade edelim. İki devlet başkanının da yine karşılarında orada Bakü Olimpiyat Stadyumunda o mücadelede oynanacak ve çarşamba gecesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yurda dönmesini bekliyoruz. Program oldukça önemli. Tarihi bir ziyaret demiştik. İlk devlet başkanı ki Karabağ'da Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından resmi törenle karşılanacak ve biz de bunlara TRT Avaz ekranlarından, TRT Haber ekranlarından canlı bir şekilde sizlerle paylaşacağız.
Asırlar boyu Türk İslam medeniyetinin merkezlerinden biri oldu. Sayısız şair, müzisyen ve mütefekkir yetiştirdi. Kafkasların Anadolu'ya uzanan hattında stratejik konuma sahipti. Azerbaycan'ın 27 Eylül 2020'de başlattığı harekat sonucunda işgalden kurtarıldı. Şuşa şimdi ilk konuğunu ağırlamaya hazırlanıyor.
İlham Aliyev kardeşimle Şuşa'da buluşarak Şuşa'da bir iki ülke olarak aramızda bir sözleşmeyi imzalayacağız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Azərbaycanı ziyarəti və bu çərçivədə Azərbaycan Cumhurbaşqanı ilə birlikdə Şuşayı ziyarət edəcək olmaları tarihi bir olay. Bu həm Şuşanın sembolik önəmindən kaynaklanıyor, həm Türkiyə-Azərbaycan ilişkilərinin niteliğinden kaynaklanıyor.
Kentin yeniden özgürlüğüne kavuşması Azerbaycanlılar için gurur kaynağı.
Şuşa Azərbaycanın mədəniyyət paytaxtıdır. Şuşa İslam dünyasının mədəniyyət paytaxtıdır. Şuşada biz mənəvi dəyərlərimizi təmsil edən məscidlərimizi azad etdik. Şuşada biz müqəddəs torpaqlarımızı azad etdik. Türkiyə Cumhuriyyətinin mümkün səfəri çox mühüm əhəmiyyət daşıyır. Bu təkcə Azərbaycan üçün deyil, həm də Türkiyə üçün, həm də bütün İslam dünyası üçün.
Zafer kutlamalarının onur konuğu olan Cumhurbaşkanı Erdoğan bu kez Karabağ'a ayak basacak ilk lider olarak davet edildi. Şuşa'dan tüm dünyaya ortak bir mesaj verilecek.
Bu topraklarda artık kimse kimsenin topraklarına iddia ileri süremeyecek, işgal edemeyecek. İşgalcilik girişimlerinin karşısında Azerbaycan ve Türkiye birlikte vardır. Onun göstergesidir bu. Onu zaten zafer töreninde de ifade ettiler. Verdikleri bir diğer mesaj, Azerbaycan ve Türkiye bölgenin işbirliği, refah bölgesi olmasını istiyor.
8 Mayıs 1992'de Ermeni güçleri tarafından işgal edilen Şuşa'da 20 binden fazla kişi vatan toprağını terk etmek zorunda kalmıştı. Özgürlüğe kavuşmasının ardından kadim Türk kenti yeniden inşa ediliyor. Şimdi gözler Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'in bu tarihi ziyarette vereceği mesajda.